Bana vereceğiniz birkaç tüyo var mı?
Rahat olun. Rahatlık.
Tamam.
Onu söylüyorum.
Tamamdır.
Birazdan göreceksiniz.
Bakalım neler olacak.
Aynı.
Ya burada ne oluyor hocam? Yalnız ben...
Tüyoları veriyorum.
Yakalandık. Aşk olsun hocam ya.
<laughs> Ama siz çok
Zaten yetenekli. <laughs> Alacağım şunu falan.
siz çok iyiymişsiniz.
Yaptım arkadaş. Kayıt alınıyor muydu? Yakarım çıranı.
Yok ya, ben
Ah.
Görüşürüz.
sadece hocayla sohbet ediyordum.
Dans edebiliyorsanız golf de oynayabilirsiniz.
İzmir'de bir golf sahası olduğunu biliyor muydun Selin?
Ben bilmiyordum.
Gerçi öyle diyorum da e, <laughs> oldu gerçekten.
Yaşımız golf yaşı oldu mu ya? <laughs>
Uğur topumu da hazırladım mı bu iş tamamdır.
Bunu nereye bırakalım?
Show must go on.
Mükemmel. Bravo. Harikasınız.
Mesela olmadı. Çimi de yedim. Tek atışta. Bakalım. Helal olsun hocam
Evet.
Ya ama şimdi hocaya karşı da nasıl
ya.
<laughs>
Ya oynamıyorum ben
oynayacağız biz?
Haydi bakalım.
ya. <laughs> Herkese merhabalar. Bugün elinize kahvelerinizi alın. Çünkü çok keyifli bir programa merhaba diyorsunuz. Bizimle birlikte tabii ki de bugünkü konuğum Selin Sintaç. Ama konuk değil, benim arkadaşım, en yakın dostum. Ayrıca moda ikoncanı, ayrıca modanın nabzını tutan kişi, ayrıca çok eğlenceli bir tanecik dostum. Nasılsın Selin? Hoş geldin.
Canımsın. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Bu güzel günde, bu güzel alanda, bu kadar güzel bir enerjiyle beni karşıladığın için çok teşekkür ediyorum.
Bugün Selin'i ilk defa böyle yalın görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sadelikte normalde Selin'i görmeniz mümkün değil. Ve bugün Selin ben oldu aslında.
Evet, ben bugün bir e, Songül Torbaoğlu'yum. Onun bütün sadeliği, doğallığı, bütün enerjisiyle bugün ben sen oldum.
Ve dedim ki öyle de olmaz. Songül rekabeti seviyor, e, sporu seviyor, doğayı seviyor. O zaman birlikte doğanın kalbinde buluşalım. Nerede buluştuk arkadaşlar? Golf sahasında buluştuk ve İzmir'de. Bir golf sahası olduğunu biliyor muydun Selin?
Ben bilmiyordum. Sayende onu da öğrenmiş olduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, bugün ilk defa golf dersi alacağız birlikte.
Dedim ki e, hadi bir gidelim. Ama e, biraz önce arkadaşlar dediler ki Selin Hanım hocayla bir şeyler karıştırıyordu Songül Hanım, bilginiz olsun. Yani siz yeteneksiz değilsiniz, baştan onu söyleyeyim de.
Ya bunu ya, bunu, bunu gerçekten yakaladın ya, ben sana inanamıyorum. Daha ne diyeyim?
Tabii işin e, esprisi arkadaşlar, biz bugün golf dersi alacağız. Etraf mükemmel. Yani şöyle bir kere huzur var, sessiz, şehirden uzak, nefes var, oksijen var. Hadi gel doğanın kalbine doğru ve şu golfün inceliklerini araştırmaya doğru gidelim derim.
Hadi bakalım.
Hadi. İyi olan kazansın.
Her zaman.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi tabii e, golf sporu için senin biliyorsun şey diyorlar, e, zengin atasporu. Bizim atasporumuz olmasa da <laughs> en azından birilerinin atasporu, İskoçların özellikle tabii. Ve fakir olan çantayı taşırmış, zengin olan arabasıyla gidermiş. O yüzden
Ya estağfurullah. Şimdi biliyorsun ki daha önceden bazı sakatlıklar geçirdim.
<laughs> evet.
Çok teşekkür ediyorum arabayı bana devrettiğin için.
Öyle yani incelik var biliyorsun yani. <laughs> Arkadaşlar tabii e, burası bayağı güzel, sessiz. E, kişiye özel randevularınızı alıyorsunuz ve geliyorsunuz. Birden çok kişi de oynayabiliyor aynı anda. Golfle ilgili bir şey biliyor musun? Hiç merak ettin mi?
Şöyle, yalan söylemeyeyim, rakibim sen olduğun için sabah, daha bu sabah gelmeden önce en azından e, vuruş teknikleri, duruş teknikleri ve tutuş teknikleriyle ilgili bir video izledim.
Hı hı.
Bu tabii teoride bir şeyler öğrenmek, pratikte hiçbir bilgim yok.
Hı hı.
O yüzden orada eşitiz canım benim.
Peki sporda nasılsın? Yani elinin yatkınlığı var mı? Sporu seviyor musun?
Ha, sen öncesinden bir bilgi toplamaya çalışıyorsun, anladım.
<laughs> Rakibini iyi tanı demişler biliyorsunuz.
Peki tamam. <laughs> Yani spor ailemiz sayesinde çocukluğumuzdan beri her alanda vardı.
<laughs> Hı hı.
Ama golfe hiçbir zaman bir merakım olmadı açıkçası. Ama şu an öyle bir merakım var ki, daha doğrusu kafamda sorular var.
Hı hı.
Ee, izlediklerimden edindiğim bu nasıl olur? İşte sopa boyu nasıl seçilir?
Hı hı.
Ee, boy ne kadar önemlidir?
Hı hı.
Uzaklık e, ya da rüzgar, nem, ya bunlar dahi özellikle golf sporunun içerisinde çok değerli bilgiler ve bunlar nasıl kullanılmalı? Biraz sonra hocaya bunları danışmak istiyorum.
Soralım mutlaka. Ben de gerçekten merak ediyorum çünkü golfe hiç merakım olmadı. Hatta ben çok hareketli birisiyimdir. Ee, özellikle mesela tenis oynarım ve vurduğum zaman o rahatlama inanılmaz bir haz verir bana. Ama golfte aynı vurmayla, hatta şey diye düşünürdüm. Ay ne yavaş, yaşlı sporu olarak.
Golf aslında sabır oyunu.
Evet.
Benim gördüğüm, izlemlediğim ve algıladığım kadarıyla sabır oyunu olduğu için daha senin gibi enerjisi yüksek insanların aktivite anlamında tatmin edebilecek seviyede belki de olmadığı için bugüne kadar golfe çok yanaşmamış olabilirsin.
Evet, kesinlikle. Tabii. Yaşım geldi galiba. <laughs> Gerçi öyle diyorum da.
<laughs> Yaşımız golf yaşı oldu mu ya?
Ee, <laughs> Oldu gerçekten. Ee, böyle diyorum, işin şakası, iki yaşındaki e, gerçekten çocuklar bile artık golf oynuyorlar. Ee, bizde e, tabii okçuluk e, gibi atasporlarımız ya da güreş gibi sporlarımız var. İstersen onu yapalım, <laughs> görelim falan diyormuşum ben. İşin şakası yavrucuğum. Merak ediyorum. Birazcık dediğin gibi sabırlı olmanın verdiği bir şey. Bakalım kaç kere de vuracağız?
Ben çok merak ediyorum. Bunu da beceririz ya.
Bence biz bunu da beceririz.
Bunu da beceririz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Eğer beceremezsek çocuklar bunu kesin diyorum. Alana doğru hadi gidelim. Hazır mısınız ekip? Başlıyoruz. Tabii green'e trolle girilmiyor aslında ama ben buradaki green'e sim döktüm yollarına. Yani sen olunca ışıltı pırıltı senin işin olduğu için
Ya teşekkür ederim. Sen beni sade yaptın. Ben de seni simlendirdim gibi oldu.
gerçekten ışıl ışılız. <laughs> E, çimlerden çıkalım şu tarafa doğru. Bununla girmeyelim. Çok da bize e, oyuncular laf etmesinler, hemen kaçalım.
Buyurun, nerede kaldınız? Hoş geldiniz.
Evet hocam, biz geldik.
Hoş geldiniz ilk dersinize.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, bomba gibiyiz, çok heyecanlıyız. Evet hocam, sizi dinliyoruz.
Şimdi golf amaç doğal bir zeminde doğal parkurları en az vuruşta topu deliğe sokmaktır.
Hı hı.
Ee, amacı işte her çukurun bir başlama yeri var, bir bitiş noktası. En az vuruşta o topu deliğe sokmaktır. Burası range dediğimiz, driving range dediğimiz daha çok practice ve e, öğrenme alanıdır. Ben şimdi golf sopası diyebilirsiniz ki niye bu kadar çok e, golf sopası var bir çantada?
Evet.
Bu çantadaki golf sopalarının hepsinin ayrı ayrı bir görevi ve mesafesi vardır.
Hı.
Kimisi işte aynı hareket, aynı swing, aynı kuvvette salladığınızda bir sopayla yüz metre atarsınız, diğeriyle iki yüz metre atarsınız.
Hı hı.
Onun için farklı e, mesafelerde farklı sopalar kullanacaksınız. Hareketiniz, e, tutuşunuz, sallama kuvvetiniz hep aynı olacak.
Bu, evet tabii.
Bir sorum, çok özür dilerim.
Aynı anda. Hadi sen, sen sor.
<laughs> Bir sorum olacak.
Buyur.
Peki bu sopalar sadece uzaklık birimi için mi değişiyor?
Tabii ki.
Yani boy, kilo, ağırlık.
Yoksa vurma şey mi?
Aynı soruyu
Ee,
Aynen.
soracakmışız.
ya genelde bayan erkek fark ediyor. Ağırlığı falan fark ediyor. Ama genelde o sopalar kişiye göre değişebiliyor.
Sizin boyunuza göre ideal. Ben daha uzunum. Boya göre de değişkenlik gösterecek mi sopalar?
Ee, sizin de aslında ideal. Yani bir altmışla bir yetmiş beş arası, bir seksen arası genelde biz e, öyle özel bir Uzun veya kısa şaft tavsiye etmiyoruz.
Aynı mı?
Standart boyları alabiliyorsunuz.
Hadi al bakalım şaftı eline bakalım.
Ama evet.
Şaftın kayacak mı kaymayacak mı göreceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi size golfü nasıl oynayacağımızı öğreteceğim. Üç önemli hareketimiz var. Bir, tutuşumuz. İki, duruşumuz. Üç, sallama, swing dediğimiz hareket.
Tamam.
Şimdi duruşumuz, ayaklarımızı, bacaklarımızı daha çok omuz genişliği kadar açıyoruz.
Yap bakayım.
Belden bakın hiç kamburlaşmadan kalça geriye, vücut öne doğru eğiliyor.
Tamam.
Dizlerimizi aşağı esnetiyoruz. Ağırlığımızın yüzde sekseni böyle ayak taraklarında hissediyoruz, topukta değil.
Hı hı.
Kollarımızı doğal bir şekilde aşağı bırakıyoruz. Yani böyle değil, daha çok aşağı doğru. Bakın vücudun öne gelmesi, omuzların öne gelmesinin sebebi kollarımız buradan sallarken vücudumuza değmesin.
Hı hı.
Rahat gidip gelsin, ona yer açıyoruz. Şimdi tutuşa geldik. Tutuş daha çok sopa tutar gibi değil de daha çok nota basar gibi. Yani bakın elimizi böyle çapraz şekilde parmaklardan itibaren parmakların içine koyup solun bu üç parmağı, sağın orta iki parmağı sopayı tutacak daha çok.
Hı hı.
Buradan gribi de bakın koyduktan sonra solun sol kolumuzun üstü, sağın daha çok içini görecek şekilde işaret parmağımızı, serçe parmağımızı işaret parmağının arasına koyuyoruz. Evet, sol baş parmakta sağın bu boşluğunu dolduracak şey. Bakın tek parça haline geldi. Birbirine kilitliyoruz.
Yapamadım, yapsana.
Gribimiz de bu.
Bak sen daha şeysin.
Sabah izlediğim videoda
Birbirine kilitleme.
Aynen. Var mıydı?
vardı.
Harika.
<laughs>
Süper.
<laughs> Dersine çalışmış
Evet.
Baktığın zaman da, tersten baktığı zaman da bütün parmaklar birden ona kadar aynı hizada görünüyormuş.
arkadaş.
Evet, yani şey oluyor.
Allah Allah.
Basamak şeklinde.
Dersime çalıştım.
Bayağı çalışmışsın, süpersin gerçekten.
Süpersiniz. Harika. Bunu tuttuktan sonra
Ama buraya kadar çalıştım.
<laughs> Hadi gel.
<laughs>
Bakalım.
şimdi swing dediğimiz, swing'i de daha çok belden yukarı, yani omuzlar ve belden yukarı çevirerek sallayacaksın.
Hı hı.
Kafamız çok önemli bunda. Hiç oynamayacak.
Tamam.
Kafanın altına, omuriliğin etrafında döneceğiz bakın. Belden yukarı döndük. Arkada sol kolumuz düz. Sağ dirsek otomatik olarak kendinden kırılıyor. Üçgen dirsek yere bakıyor.
Hı hı.
Buradan geldiğiniz zaman bakın kalça da dönerek geriye giderken ayaklar hiç oynamadı bakın. Sadece hafif kalçadan dizler öne arkaya.
Kırıldı. Tamam.
Buradan düz geldiğiniz zaman bütün ağırlık sola gidiyor. Kalça dönüyor. İleri doğru düz sallıyorsunuz. Ondan sonra dönüp bütün ağırlığınız solda, göğsünüz topun gittiği yere bakacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kim geçiyor?
Hazır mısınız?
<laughs>
Evet.
Bilmiyorum, sen mi ben mi?
Peki tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> Eyvah. Yeri fırçalıyoruz.
Geldim. Topun amacımız bu.
Hocamızdan öğrendiğimiz taktiklerle eğildik.
Çember yap. Böyle tut alttan.
Ve şimdi topta gözümüz oluyormuş.
Geniş çember yap. Hemen yukarı bırak kolları aşağı, süper.
Bakalım.
Sopanın ağırlığını yere bırakalım.
Show must go on.
Mükemmel. Dön sırtını.
Alkışlar.
Uuu, iki, güzel.
Çok güzel, harika, mükemmel.
Çok güzel, bravo. Golfün büyüleyici dünyasının içinden sizlere bugün merhaba dedik biliyorsunuz. Mehmet Çetiner hocam Türkiye'nin ilk altıncı golf hocalarından birisi. altı kişilik bir kadro var ve federasyon bile kurulmamış aslında onun bu mesleğe girdiğinde. Hikayenizi öğrenebilir miyim hocam?
Tabii ki. Yani ben aslen Diyarbakırlıyım. Sene do- bin dokuz yüz doksan birde İstanbul Göktürk'e göç ettik.
Hı hı.
Orada abim işte Kemer Country'de, e, beton santrali müdürüyken, e, benim de, e, okul harçlığı çıkartmam için bir arkadaşı tavsiye etmiş. Gelsin golf çantası taşısın, keydilik yapsın.
Aa, çok iyi.
E, o şekilde başladım ben bin dokuz yüz doksan üçte.
Hı hı.
Sonra işte baktım ki ya golf farklı bir spor.
Hı hı.
Çok keyif veren, meditasyon. Hem sevdim hem de meslek olarak istedim, bu işi yapmayı benimsedim.
Bu işi de benimsediniz. Hı hı.
Sene bin dokuz yüz doksan beşte Türkiye'de Golf Federasyonu kuruldu. Ee, biz ilk altı kişi bin dokuz yüz doksan dokuzda golf hocası antrenörlük belgesini aldık P C'den. Sonra iki binlerden sonra Türkiye'de Marmara Üniversitesi ve Akdeniz Üniversitesi bölümler açtı. Şu anda yaklaşık bir yüz yirminin üstünde golf antrenörlüğü var Türkiye'de.
İnanılmaz. Gerçekten. E, peki Antalya bu işin aslında özü diyorlar şu anda ama siz İzmir'de e, bir tesisin içinde şu anda e, hocalık yapıyorsunuz. İzmir serüveni nasıl başladı?
Ee, yani Antalya evet, e, dünyada sayılı yerlerden biri. Belek golf cenneti olarak anılıyor. İzmir Golf Kulübü kurulduktan sonra birkaç sefer teklif geldi. Ama iki bin yirmide, e, bir deneyim dedim. iki bin yirmi, e, Şubat'ta başladım burada. E, Urla'da çok doğal, çok, e, güzel bir yer olduğu için kalmaya karar verdim. beş senedir buradayım.
İzmir'den memnun musunuz? Kaç üyeniz var? E, tesis açılalı ne kadar oldu?
Memnunum. Yani saha, e, iki bin on sekizden beri açık.
Hı hı.
Yaklaşık yüz elli yüz elli iki üyemiz var. E, bunların gerçi yüzde ellisi yurt dışında ve işte İstanbul'da diğer şehirlerde yaşayan üyelerimiz. Yaklaşık bir yetmiş seksen kişi aktif, her hafta veya iki haftada bir oynayan insanlar. Öyle insanlar var ki haftanın altı günde oynayanlar var tabii ki.
İnanılmaz. Burada ne kadar zaman geçirmek gerekiyor? Bir golf dersiyle birlikte başlayan serüven kaç derste profesyonelliğe yakın olmuş oluyorsunuz?
Evet, profesyonel olmak çok zor. Yani çoğu insan, yani üyelerimizin hepsi benden hariç, hepsi amatör oyuncular.
Hı hı. Hı hı.
Ama golfte bir handikap, e, dediğimiz bir olay vardı. Yani sertifika gibi veya işte lisans gibi düşünün.
Hı hı.
E, oraya gelmek için kimisi on derse, kimisi on beş derse, kimisi yirmi derse, tabii çalışmaya bağlı. Yani yüzde on yetenek ama yüzde doksanı ne kadar çok e, yürürseniz o kadar yol kat edersiniz. E, praktise bağlı.
Turnuvalar peki düzenleniyor mu ya da e, olacak bir turnuvanız var mı yakın zamanda?
E, evet, bu sene bayağı bir programımız yoğundu. İşte on dokuz Mayıs, e, otuz Ağustos, e, yirmi dokuz Ekim, e, bir de bizim işte e, federasyonun Ege bölgesi e, turnuvaları, e, federasyonun hazırladığı dört tane Türkiye'deki bütün kulüpler arası şampiyona, e, bayağı yoğun bir programdı ama bu sene e, bitti.
Hı hı. Hı hı.
E, İnşallah seneye işte ilkbaharla beraber turnuvalarımız başlıyor, programımız.
Buraya üyelik için ne gibi şartlar gerekiyor? Nasıl üye olabiliyoruz?
E, üye olmak için tabii ki bir e, gelip golfü öğrenmeleri lazım bir. İkincisi e, biz herkesi de almıyoruz doğrusu.
Hmm.
E, bir form veriyoruz, formu dolduruyor. Onu işte belli bir süre araştırıyoruz, ediyoruz veya bizim iki üyemizin tavsiyesi, imzası olma şartıyla, referans şartıyla alabiliyoruz.
Referans şartıyla geliyorlar. Hı hı. Güzel. Ee, biz bugün birçok şeyi deneyimleyerek geldik. Çok da güzel e, keyif aldık. Golf bilinenin ötesinde e, ben benim bakış açımla daha böyle yavaş, durağan bir spor olarak görürken gerçekten yorucu aslında ve gerçekten de keyifli bir taraftan. E, o topla buluştuğun anda ya da o topun nereye gittiğine baktığın anda her şeyi unuttuğun anlar yaşıyorsun. E, bir, bir nevi meditasyon gibiydi bugün. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. E, gerçekten de çok beceriklisiniz. Tav- oynamanızı da tavsiye ederim. E, yani bu kadar kısa bir zamanda bir derste bu kadar iyi vurmanız, iyi oynamanız gerçekten beni mutlu etti. E, bekleriz bir daha.
Böyle de motivasyon eden bir hocanız varsa gerçekten yeni bir spor dalına uyum sağlayabiliyorsunuz.
Estağfurullah. Kalem.
Çekeyim imzamı arkadaşlar.
Buyurun.
Uğur topumu da hazırladım mı bu iş tamamdır. Bu benim topum olsun artık hocam. Buraya geldikçe
Tabii ki sizin olsun. Numara yerine sizin topunuz bakın yoncalı.
hazırız. Evet, yoncalı gerçekten çok tatlış.
Evet. Aynen.
Ya bebek su. Evet, e, şimdi birinci başlangıç noktamız T noktası denilen noktadaymışız. Hocamdan öğrendim. E, hocam bu spor dalı sizce heyecanlı e, bir spor dalı mı? Yani adrenalin var mı bunda? Yani şöyle iki arkadaş geldiğinde evet var ya da turnuvalara çıktığında, ama tek gelirsen burada nasıl bir kafa dağılımı yaşıyorsun?
Evet. Bu sporun en güzel tarafı kendinizle yarışıyorsunuz.
Hmm.
Başkası çok önemli değil. Ama şimdi baktığınız zaman adrenalin diyorsunuz. En üst seviyede yaşayabileceğiniz, yani hayatınızda yaşayabileceğiniz en yüksek seviyede yaşayabiliyorsunuz bunda.
Hı hı.
Yani örnek olarak mesela işte geçen sene E, dünyadaki çok ünlü e, oyunculara çip takmışlardı. E, nabız e, ölçme aleti.
Hı hı.
Yani Rory McIlroy dedim. Benim dünyada da en çok beğendiğim e, golfçüdür profesyonel olarak.
Hı.
O topun başına geçerken, yani topa hazırlık yaparken nabzı seksen yedilerde, topa vururken yüz on yedilere çıkıyor nabzı.
Uhu.
Top havada süzülürken, yani düşeceği yeri işte takip ederken havada yüz otuz dokuza çıkıyor.
İnanılmaz.
Yü- Evet.
Songül hadi nabzımızı yükseltelim birazcık ya.
<laughs> Hadi ya,
Heyecanlıyım, başlayalım.
Aynen, yani o kadar o kadar adrenalini yüksek bir e, spor.
heyecanlandım. İlk vuruşumu gerçekleştiriyorum. Gitmedi, olmadı bu bence.
Güzel, bravo. Sıkıntı yok, gayet iyi. Süper. İlk vuruş için gayet iyi.
Daha iyisini yapabilirsin bebeğim, gel.
Sağ önde, sol arkada.
Huu!
Bravo.
Çok iyisin bebeğim.
Harikasınız. Müthiş. Süper.
Güzel başladık.
Harika.
Çok güzel başladık. Hocam ben şimdi anladım aslında. E, baktığımda bütün böyle golfçüler e, beyaz giyiniyorlardı. Sıcağın etkisiyle acaba terlememek için falan filan mı beyaz, yoksa modaya uygunluk vesaire için mi?
Yok, yani daha çok e, beyaz giyinmelerinin sebebi daha çok klasik elbise giyildiği için aslında. Klasik ayakkabılar da var golfün.
Hmm.
E, işte tişört, hatta e, dövmesine, üst dövmeye kadar kapatırlar. E, onun daha çok spor sport kıyafet göstermek için onu yapabilir.
Hmm.
Yani beyaz daha çok kullanılıyor ama Türk şeyde golfte bütün renkler kullanılıyor.
Şimdi bu e, spor dalı İskoçya'dan e, aslında bir atasporu gibi başlangıç yapıyor. Ama şu anda bütün dünyada, özellikle Amerika'da mı e, daha hit haline geldi? E, neresi bu golfçülüğün tam şu anda karşılığı aslında?
Valla Amerika, Uzak Doğu şu anda çok çok iyi. Yani düşünün, e, Japonya gibi küçücük bir ülke bile bin tane golf sahası var.
Hı hı.
Bizim Türkiye'de ne yazık ki daha otuz sekizlerdeyiz.
İnanılmaz.
otuz sekiz tane golf sahası var. Düşünsenize aradaki farkı.
İzmir'de ya da Türkiye'de golfle alakalı stil ya da işte bir satış yapan mağaza gibi bir şey yok galiba, değil mi?
E, mağazalar var. Yurt dışından getirdiği e, kıyafetleri satıp da işte o tarz e, kıyafetler var ama Türkiye'de Türk markası olarak e, bunu üreten bir firma yok maalesef.
Hı hı. Stil.
Bugün gelmeden önce ben de bir araştırma yaptım.
Hı hı.
Ee, sonuçta bir nebze benim de işim olduğu için ve dikkatimi de çektiği için bu anlamda Ne giyilir, nasıl giyilir, nerede giyilir?
Hı hı.
Birazcık ben de bilgi sahibi olmaya çalıştım. Ee, belki de eksiklik buradadır. Stil danışmanlığı, özellikle spor stil danışmanlığında bir eksiklik olduğunu düşünüyorum Türkiye'de.
İzmir'de sen ol bakalım. <laughs> Nihayetinde gerçekten e, evet e, benim sadeliğimde, e, dinginliğimde giyindin ama bu kombini birlikte yaptık. E, burası da zaten bir spor alanı olduğu için öyle de e, terletilen e, bir spor şeyi değil. Rahatsız etmiyor yani üstündeki kıyafetler seni.
Çok çok etmez, çok etmez. Ama tabii ki rahat kıyafet, yumuşak kıyafet,
Kumaş
Hı hı.
ince ince tabii ince kıyafet inşallah.
pantolonla da spor yapılabiliyor.
O zaman benim topum orada beni bekler.
Buyurun.
Atışımı gerçekleştiriyorum. Hem sohbet ettik ne güzel, hem de spor yaptık.
Hadi bakalım.
Tabii ki. Şimdi sop çantayı alalım biraz kenara. Evet.
Tabii ben bunda bacaklarımı çok açıyorum. Daha çok böyle durup, şöyle durarak, topumuza odaklanarak vurduğumuz. Hatta biraz daha geriye gideyim.
Büyük vuruyorsunuz. Küçük değil.
Büyük vuruyorum burada.
Tabii.
Evet, hadi bakalım. Bismillah. <laughs> Mesela olmadı. Çimi de yedim.
Topun olduğu yeri bu şekilde yapın.
Şurada bir şey var.
Evet. Rahat topun dibine süpürün orayı.
Tamam. Ya buraya sahaya geçince çok daha zor.
Güzel. Onu zor. Sağ daha zor. Bence burası en en ideal yerde, en doğru yerde.
En doğru muydu?
Arkası açık ve burayı bu şekilde buranın dibine vurun. Topun altındaki yeri yeri vurmaya çalışın.
Selin, burası daha zor. Yani toprakta ve çimlerin üzerinde şeyde çalışmaktan tabii.
Bravo, işte bu. Harika bir swing. Muhteşem.
Sonunda vurdum hocam.
Çok iyiydi.
Süper.
Süpersiniz.
Hadi bakalım, pistler seni bekler.
Evet Selin Hanım. Bravo.
Huhu!
Harika. Süper swing.
Yüzdük yüzdük. Sonuna geldik.
Hadi bakalım, evet. Şu anda ikiniz de para atıyorsunuz.
Hadi bakalım ilk
Yani üçüncü vuruşunuzu vuruyorsunuz ikiniz de.
üç vuruşta mı gitmesi gerekiyor bu alanda?
Bu evet üç üç vuruşluk profesyonel için üç vuruşluk bir saha burası. Nereye atacağınıza bakın.
Orada mı gözüm?
Yok, gözün topta ama line'ını ona göre ayarlıyorsun.
Evet.
Evet,
İlk
İlk atışta gerçekten atabildim.
harika oldu. <laughs> Süper oldu. Çarpma.
Evet evet. <laughs> Göremedim, sen gördün mü topu ya?
Topla buluşmaya bakın. Sadece topla net buluşmaya koyun arkasına.
Tamam.
Sarkaç yapın.
Tamam. Hop.
Güzel ama hızlı.
Çok gitti.
Line da çok farklı. Evet, şimdi siz line'ınızı seçin.
Huu, nereye gittin sen?
Daha çok mesela bunda e, greenlerde topu markerlayıp bakın üstündeki bu yazılarla bu şekilde line'ınızı ayarlayabiliyorsunuz. Harikasınız.
Selin, bayağı yakına geldin. Benim artık bu hamleydi. Bunu atmam gerekiyor. İnşallah uzağa <laughs> değil.
Bravo.
Ah! Ah!
Çok iyiydi.
Gitti. Yapacak bir şey yok.
Üstünden geçti delin çünkü biraz hızlıydı. Bir tık yavaş olacaktı.
Evet, bir tık yavaş gidebilirdi.
Evet.
Hadi bakalım senin, şu mu senin?
Milyon doları ben mi alıyorum şimdi?
Hep önde, en uzaktaki oynar.
Ya
Onun
O senin topun.
sizde.
için şimdi en, en uzakta ben olduğum için ben oynuyorum.
Evet hocam.
Söylemeyin ama ya. <laughs>
Bir görün sadece.
Tek atışta. Bakalım. Helal olsun hocam
Evet.
Ya ama şimdi hocaya karşı da nasıl
ya.
<laughs>
Ya oynamıyorum ben
oynayacağız biz?
Haydi bakalım.
ya. <laughs>
Sizin biraz kenara alıyoruz, markerlıyoruz.
Şimdi hocam bu spor pahalı spor, zengin spor olarak bilinse de ücretlerimiz hakkında e, ufak bir bilgi verebilir misiniz?
Tamam.
Yani maliyetler, mesela bir ders ücreti ne kadar? Bir hobi edinmek, bir yeni meslek de olabilir, mesleğiniz de olabilir ama nihayetinde bu bir hobi ve gerçekten bir spor yapmak için ne kadar ödemeleri gerekiyor?
Tabii. Hobi. Ee, yani bizim burası çok çok uygun. Tabii ki algı olarak zengin sporu, e, pahalı bir spor ama bugün baktığınız zaman gidip bir yerde, normal bir yerde bile bir yemek yediğinizde üç dört bin lira verebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim şu andaki tek tekli e, derslerimiz bin iki yüz lira. Ama mesela iki arkadaş geldi, toplam bin altı yüz liraya ikisi bir saat ders alabiliyor. Yani bizim burası dernek olduğu için amaç biraz daha işte golfçu yetiştirmek için insanların, herkesin gelip e, o rahatlıkla oynayabilmesi için fiyatlarımızı çok çok düşük tutuyoruz.
Hı hı. Çekmek için de evet. bin altı yüz bir kişi olarak, iki kişi olarak inanılmaz.
İki kişi. Tabii ki.
Yani tabii hani bu herkesin bütçesine göre değişkenlik gösterebilir Selin ama yani ortalamada bir hobi edinmek istiyorsan bir spor salonuna bile yazıldığında e, gayet de bu rakamları verebiliyorsun ki farklı bir meslek gibi hobi dalını edinebilirsiniz yani.
Maalesef.
Bence de çok güzel.
Ki deneyim olarak bile bir kere denenmesi için bile bence güzel bir
Kesinlikle bu bizim ilk dersimiz ama gayet hem zevkliydi, hem keyifliydi, hem de azıcık başarı ve...
Aynen.
<laughs>
Kafanı dağıtmak istedim de hadi atla görelim o zaman bir.
O zaman atıyorum.
Bakalım. Evet hadi.
Hadi bakalım.
Bayağı yakından atıyor ama ya işte.
E, topum yakında durdu. Ben ne yapayım? Bak şimdi.
Haydi bakalım.
İnan ki o yakın dediğiniz mesafe aslında en zor mesafelerden biri.
Hızlı çünkü ayarlaması çok zor.
Hızlı line'ı. Bravo.
Ya süpersin.
Harikasınız. Çok iyi.
Kazandı
Bravo.
Hocam teşekkür ederiz.
arkadaşım.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir e, maç oldu.
Harikasınız.
Kazananım Selin oldu.
Teşekkür ederiz.
E, bugün de spor arkadaşım olarak yanımda oldu. Çok güzel, keyifli bir program e, yaptık.
Dostluk her zaman kazansın, spor her zaman kazansın.
Aynen öyle.
Yine kötüler kazandı. <laughs> Tatlım benim. Evet o zaman boşuna e, bu burada durmasın. Ben de bir deneyeyim.
Tabii ki.
Ne kadar beceriksiz olduğumu <laughs> şimdi sizlere göstereyim. Evet.
Bravo. Güzel. Fena bir vuruş değil.
Olmadı. Yani çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben ben teşekkür ederim. Sizin gibi iki güzel hanımı eğer Türk golfüne e, kazandırdıysak ne mutlu bize.
Gerçekten çok keyifliydi. Biz deneyeceğiz.
Devamını bekleriz.
Arada buradayız.
Çok teşekkür ederiz.
O zaman görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.